Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Başakşehir'deyiz ve e, Kartal'a doğru yola çıktım. Arkadaşlar bugünkü konumuz ne olacak? Şöyle ufaktan gösterebilirsem göstereceğim size. Bakın bir saniye. otuz iki binde bir Xmax iki yüz ellinin performansı alınır mı, alınmaz mı gibisinden bunlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle konuya şöyle girmek istiyorum arkadaşlar. Motor nereden baksanız bir buçuk yıldır bende, yani öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar motoru aldığımda beş bin beş yüz kilometredeydi ve daha sıfır diyebiliriz yani. O civarlardaydı. Yani adam bakımını yaptırmıştı ve ondan sonra satışa koymuştu. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi bir buçuk yıldır motor bende. İzleyenlerin birçoğu zaten bilir şu anda. Motoru genelde ben sert kullanan birisi. Motorum tertemiz arkadaşlar. Yani hem bakıyorum hem de hayvan gibi davranıyorum yani. Motoru da şu an elhamdülillah hiçbir şey olmadı. Çok şükür gerçekten hiçbir şey olmadı. Ondan kaynaklı bir derdimiz yok. Sadece almak isteyenlere, hani bazıları diyor işte e, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on beş gibisinden modellerden bahsediliyor. Benim motorum arkadaşlar iki bin yirmi model. Tekmax modeli iki yüz ellilik. Ee, yani ben arkadaşlar gerçekten bu Tekmax, Iron Max muhabbetlerine şöyle bir açıklık getireyim bu arada. Yani değişen arkadaşlar motor bloğunda vesaire hiçbir şey yok. Motorun gücünde, onda bunda şunda hiçbir şey yok. Sadece işte nasıl söyleyeyim, elcikler geliyor. Bende tabii şu anda yok. Isıtma var bende. Elcik geliyor. Şuradaki bu e, kapakların işte bu desenleri değişiyor. Koltuk deseni değişiyor. Onun haricinde herhangi bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Bir de işte jant rengiymiş, motorun rengiymiş. Yani dış kaporta olarak, görsel olarak, kozmetik olarak söyleyeyim size. Motorda herhangi bir değişen bir şey olmuyor arkadaşlar. O konuya bir açıklık getirelim. Onun haricinde bendeki Tekmax iki yüz ellilik model. Arkadaşlar memnunum, gerçekten memnunum. Yani yakıt olarak da memnunum. Yakıtı işte iki yüz ellilik motor. Hatta şöyle söyleyeyim. Geçenlerde bir abiyle sohbet ettim. N M X'i var, yeni modelde iki bin yirmi dört Trendyol yapıyor. Orada arkadaşlar çalışırken yakıt ortalamasından bahsettim. iki nokta sekiz, iki nokta dokuz, üçe kadar, hatta bazen üç nokta iki, üç nokta üçü bile gördüğünü söylüyor. Çünkü neden? E, motorda arkadaşlar güç var, tamam, ama kendine göre bir gücü var. Şimdi sen o motorla devamlı devamlı tapagaz şehir içinde veya şehir dışında tapagaz bir şekilde gidersen o motor zaten yakar. Bunda öyle muhabbet olmadığı için arkadaşlar elinin altında güç zaten var. Tabi benim motorda hafiften bir oynama var arkadaşlar. Hafiften dedim, bayağı bir oynama var. Ona rağmen arkadaşlar yakıt ortalamamı gösteriyorum size şimdi hemen. üç nokta iki. Bu şehir içi kullanımı. Yani şehir içi bile üç nokta iki yakıyorum arkadaşlar. Bu da bu motor için gayet iyi, gayet ideal bir rakamlar bence. Yani yakıt konusunda memnunum. Herhangi bir problemim yok. Motor konusunda memnunum. Yani arkadaşlar şöyle bir olayı var zaten. Bu motorlara Yamaha'ymış, Honda'ymış vesaire. Bu motorları arkadaşlar bakımdan bakıma götürürseniz, zamanında vaktinde geçirmezseniz eğer ki, gerçekten bu motor size Ömürlük diyebilirim abi. Ananın dayı ne yapıyorsun burada ya? Yani ömürlük diyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Yakıt konusu olsun, rahatlık konusu olsun, performans konusu olsun. Servis olarak bir tık pahalı gelebilir. O da normal arkadaşlar. Ülkemizde şu anda pahalı değil zaten. Yani onun haricinde güvenilebilir bir ustanız varsa parçaları ben mesela alıyorum. Takip edenler bilir. Parçaları alıyorum. Ustaya gidiyorum. İşçilik parasıymış, oymuş buymuş, çok fazla para ödemiyorum arkadaşlar. Serviste en büyük kazık işçilik arkadaşlar. İşçiliğe çok fazla para alıyorlar. Yani her değişen parçaya, her değişen şeye ne, ne kadar paralar alıyorlar, akıllara zarar gerçekten. Geçen sene diyeceğim, bir sene olmadı daha, altı yedi ay olmuştur belki. Arkadaşlar balata ve diskim bitmişti. Servise gitmiştim aciliyetimden dolayı. Arkadaşlar balatanın fiyatına adam işçilik alıyor. Size yemin ediyorum. Hatta diskin fiyatınaydı galiba. Yanlışım olmasın. Yani ondan sonrasında zaten parçalara gidip kendim alıp artık ustaya gitme kararı aldım. Gerçekten bu çok can sıkıcı bir olay. Ama yapacak bir şey yok. Bahsettiğim gibi güvenebileceğiniz bir ustanız varsa kesinlikle ona gitmenizi tavsiye ederim. Aha gel lan buraya. Durun arkadaşlar. Bunlarla kapışacağım, bekleyin. Hadi dayı oğlu yapıştır. Hakkını alacağım şimdi bakın arkadaşlar. O orada tıkandı. <laughs> Önce bir peşledim, aynadan nasıl bakıyor götüm götüm. <laughs> Ulan ya. Arkadaşlar böyle şeye dayanamıyorum ben de. Yani yapıştıran falan gördüğüm zaman yapıştırıyorum abi. Acımıyorum. Acımak yok. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar benim motor normal iki yüz ellilik değil. Oynama var. Bir onu da söyleyeyim başta. Bu da oraya girdi abi, gerek yok. Aha xmax gel bakayım aslanım. Aha Forza gidiyor. Aha beyler. Sizi bekliyorum. Neredesiniz? Gözünüzü seveyim. Gözünüzün yağını yiyeyim ya. Arkadaşlar biraz bunlarla oynamam lazım. Bekleyin. Biraz oynamam lazım arkadaşlar. Bekleyin.
Beni almadın, beni almadın.
<laughs> Fena arkadaşlar, fena. Motor çok fena oldu. Güzel oynuyorlar ama. Bunlarla uzun yola gidilir abi. Gidilir. Eğlenceli. xmax girdi mi? Girmedi. O da geliyor. Tamam, güzel.
<laughs> Bekleyin biraz ya, durun. Bakın arkadaşlar, gazlamama rağmen hala üç nokta iki. Gördünüz mü? Hala üç nokta ikiye devam ediyoruz. Bir tık bekleyeceğim onları ya. Eğlenceli geçiyor yol öyle. Yoksa böyle çekilmez abi bu yol. Bir tık bekleyelim. Ama Forza iyi gidiyor bu arada. X-Max'i, normal X-Max'i geride bırakıyor abi. Ona artık hemfikiriz. Gördük az önce. Diğer Xmax arkasına gelemiyordu Forza'nın. Forza yine yapıştırmıştı. yüz elli ile devirdi o, rahat devirdi. Bu arada bir yerde. Ee, ama Xmax bir tık geride kaldı o konuda. Onu görmüş olduk. X-Max'e geliyorlar ama hala. Evet gençler, tekrar bir daha önüme aldım bunları. Tekrar bir daha bir akıllarını aldım. Gördüğünüz gibi. Ulan yine iyi gidiyor Forza maşallah. Forza'ya bak, Forza'ya. Yapıştırdı, iyi geliyor yine. Vallahi helal olsun abi. Forza iyi gidiyor. Çantaya rağmen maşallah var. Yani çantaya rağmen adam kaptırdı, iyi gidiyor yani maşallah. Güzel güzel. Forza iyiymiş ya. Yani motorlar gerçekten arkadaşlar, şunu anladım. Forza artık stok mu bilmiyorum. Stoksa eğer maşallah ciğerli makine. İyi geliyordu çünkü. Xmax bayağı bir geride kaldı orada. Forza bayağı iyi gidiyormuş ya. Maşallah. Gitmeye bilene gidiyor demek ya motorlar ya. Gerçekten bak. Ya biraz da sürücü kaynaklı bir sıkıntı bu bence. Maşallah. Bakın gazlamama rağmen yine hala üç nokta iki bu arada. Beyler şimdi bir A D V var ama A D V gelemiyor hala. Biraz geç başlattım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama A D V gelemiyor abi. Bir onu bir önüme alacağım. Bir dakika durun. Onu bir önüme alacağım. Bir geçsin bakalım bir. Merak ediyorum gidişini. Denk gelmiyordu hiç. Şimdi denk gelmesi iyi oldu. Hadi bakalım abi. A D V üzerinde gir sola abicim. Gel gel, sıkıntı yok, gel. Yapıştırsın bakalım, merak ediyorum.
Gel abi gel. Bakalım. Acaba top speed mi gidiyor şu an? Top speed gitmiyordur da. Merak ettim ne neyle gidiyor şu anda. Şu anda ben gaz yarım açık bende. Bu tapa gaz gidiyor abi. Yüzde yüz eminim. Bıraksam daha gidiyor motorum bu arada. Ama takibindeyim şu anda. O da gideceğim diye uğraşıyor. Bakın şimdi gazı açtım. Uzayacağım şimdi. Şöyle yavaştan geçelim abi. Rahatsız etmeden fazla. Bu kadar. Bak tıkandı. Hatta fark açıyorum bakın. Abi motordan soğudu şu anda. Yemin ediyorum motordan soğudu o adam. Yemin ediyorum size motordan soğumadıysa. Bakın bakın farka bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hala açıyorum bu arada farkı. Hala açıyorum. <laughs> Oğlum ya. Ama o Forza'da bir şey vardı gibime geliyor arkadaşlar. O Forza'nın öyle gitmesi normal değil. Bayağı yapıştırıyordu çünkü. Bayağı bayağı yapıştırıyordu. Ama onu da soğuttum motordan, sıkıntı yok. Maşallah sana maşallah. Tamam şimdi de tek tabanca takılabiliriz. Evet arkadaşlar gördünüz. Güzel bir gazlama oldu bence. Sohbet muhabbet de oldu başta. Tadında mükemmel bir video oldu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben yavaştan geçiyorum zaten gideceğim yere. İleride yoğunluk vardır. Sizin de canınızı hiç sıkmayayım. A D V geldi bu arada. Sizin de canınızı hiç sıkmayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abicim dur. Bir anda atlama. A D V yapıştırmaya çalışıyor. A D V gelmeye çalışıyor. Gelemiyor. Son kez şuna bir şovumuzu yapalım. Sonra gidelim. Okey. Tamamız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoların devamı için like atıp kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.